Bu cuma günleri video koyma mevzusu bana çok daha yakın geliyor pazartesi koymaktansa, neden bilmiyorum. Hoş geldiniz. Abone olun. Instagram yok. Kafanıza göre takılın. Gelin bugün neyden bahsedeceğime geçeyim hemen. Son zamanlarda internetten para kazanan birçok insana karşı çok büyük bir tepki var veya insanların tam olarak nasıl bir para kazanma sürecinden geçmediğini bilmeden onları haksızlıkla yargılayan çok fazla insan olabiliyor. Bu işin aslında gerçekten YouTube'dan veya internet üzerinden farklı şekillerde para kazanan insanların bunu tam olarak nasıl yaptığını insanlarla paylaşmak istememesi de yatıyor aslında. Ama genel olarak memleketimde influencer denildiği zaman veya işte YouTuber denildiği zaman akıllara pek yatmayan bazı beklentiler var ve bu beklentilerden bahsetmek istiyorum biraz. Çünkü tam olarak önümde Ekşi Sözlük'te bu konu hakkında açılmış bir başlık duruyor ve bundan bahsetmek istedim. En başta şunun ayrımını yapalım. Bir insan hem YouTube'da olup hem de influencer olmak istemeyebilir. Benim gibi. Yani influencer olmak, böyle insanlara bir şeyler sattırmaya çalışmak çok daha farklı bir meziyet. Ve bunun için tek sahip olmanız gereken şey insanlar ne derse desin asgari müşterekte buluşmak. Asgari müşterekte buluşmak size neyi ifade ediyorsa, ki bu asgari müşterek aslında Recep İvedik gibi filmlerdir veya insanların sinema salonlarında anıra anıra gülüp dışarı çıktığında ben nefret ediyorum o şeylerden dediği diğer türden filmler olabilir. Asgari müşterek gündüz kuşağında insanların izlemek istediği programlar demektir. Asgari müşterek akşamları izlediğimiz dizilerdeki yavanlık demektir. Yani herkese hitap edebilecek, çok fazla detaya girilmeyen, çok büyük beklentilere girilmeyen durumları ifade eder ve internette de bu durum böyle. Eğer asgari müşteriye hitap edebiliyorsanız o zaman çok güzel bir geleceğiniz olabilir demektir. Ama memleketimde insanlar influencer denilince kendi siparişleri üzerine bir şey gelmesini bekliyor. Bunu Hakan Hepcan mevzusunda da gördük. Kendi kafasında kurduğu bir şey var ve onun dışındakini kesinlikle influencer olarak görmüyor. Halbuki pek de geçerli olmayan bir düşünce bakacak olursanız. İnsanlar tutup bunu sipariş edebileceğini düşünüyor. Merhaba, ben bir influencer sipariş edecektim. Evet, kadın olsun. 18 yaşında olsun ama 31 gibi görünsün. Güzel kıyafetler giysin. Trendyol linki vermesin mümkünse. Çünkü artık baydı o iş. Okul o kadar önemli değil. Okumasa da olur yani, sıkıntı değil. Ama akademisyen olsun tabii. Kendisini geliştirmiş olsun. İnsanlara katacak bir şey olsun. Ama paraları da çatır çutur yesin. Ben de bunu izleyeyim. Onlar yerken. Arkadaşlarıyla falan. Sonra altına eleştiri de yazarız. Tabii bu insanların kendi kafalarına göre sanki sipariş verip elde edebilecekleri şekilde bir influencer arayışının olması aslında biraz da ajanslara bağlı. Çünkü aslında ajanslar da bunları sipariş ediyor bir bakıma. İlgi toplayacak olsun, herkese hitap edecek olsun, göze güzel gözüksün falan, bunlar aslında yukarıdan gelen istekler ve insanlar da neler görürse onu kendilerine normal olarak görüyorlar. Ama bu ekşi Sözlük başlığında daha çok insanların ne yönden eleştirdiklerine gelin bakalım. Bakalım bende influencer olabilmek için gereken bir vasıf var mıymış? İlk yorum.
Binlerce kişiye hitap edebilmek için sahip olunması gereken özelliklerdir. Asgari müşterek. Bana göre önemli özellikler yayarak ve anlaşılmaz bir dille konuşmaktır. Kedi, kahve ve kitap unutulmamalıdır. Kedi, kahve, kitap hepsi var. Devam edelim. Kadınsanız birkaç açık poz. Bende yok o. Baştan kaybettim. Geç. Ayak takımının sizi benimsemesi lazım. Bunun için sizin de ayak takımından olmanız lazım. Entelektüel piyasaya hitap eden aç kalır. Cahil halk yığınlarını oynayan kazanır. Elit zevklerle halka ulaşamazsınız. Halk dediğin 3 çocuklu ev kadını, Mado'da tezgahtar kız, sanayideki tornacı, oteldeki garsondur. Tabii Ekşi Sözlük elitistleri, insanları bu şekilde yargılamayı çok sevdiği için kendi kafasında çözmüş bir şeyleri. Sanki asgari müşterek sadece bu tür insanlara hitap ediyormuş gibi. Sanki kendisi oturup akşam dizi izlemiyormuş gibi. Önce kendisini parlatması gerekir. Ancak hiçbir influencer kendisini bu sıfat ile tanıtmaz. Çünkü yaptığı iş zaten yalandır. Adı üstünde parlatmak ve olduğundan iyi göstermek için bu işi yapar. Tıpkı kendisine eli uzun demek gibi bir şeydir. Yani demek istiyor ki burada influencerlar kendilerine ait olmayan bir hayatı yaşadıkları için kendilerini bu şekilde soktuklarını kabul etmek istemezler. Yaptıkları hatayı kabul etmek istemezler diyor. Birisi şöyle bir şey yazmış. Geçen gün sevgilim kendisine gelen takipçi isteklerini gösterdi. 300 küsür kişi takip etmek istemiş. Sosyal medyayı aktif kullanmayan 5 tane fotosu olan ayda yılda story atan bir insandan bahsediyorum. Yani Türkiye'de sadece kadın olmanız ve sosyal medyayı aktif kullanmanız influencer olmanız için yeterli. Hele bir de dikkat çekecek hareketler yaparsanız paranın altında kalıyorsunuz. Bu aslında çok büyük bir yanılgı. Instagram bambaşka bir olay. Instagram'da tutunmak, orada sürekli olarak insanların seni takip etmesi, yorumlar yazması, paylaşımlarda bulunması çok ama çok yorucu bir mesai. Ve insanlar bunun için artık okul okuyor. Yani bu kadar da aşağılamanın pek bir anlamı yok. Yani senin sevgiline gelen 300 takipçi isteğinin influencer olmanın temelini belirleyen bir kural olduğunu düşünmek de biraz sığ görüşlülük sanki. Demişler ki beyinsiz olmak, hayatının her saniyesini paylaşmak, paylaşmak için salak saçma şeyler kurgulamak. Söylemiş miydim bilmiyorum, bir de beyinsiz olmak demiş. Yani beyinsiz olup nasıl bir şeyleri kurgulayabiliyorlar tam olarak orada pek emin olamadım ama bu tür başlıklara baktığım zaman aklıma ilk gelen şey bu. Önceden bu kanalda da öbür kanalda da konuştuğum bir şey var. O da hani insanların zevklerini, özellikle genç insanların, genç kızların zevklerini aşağılama, onları hor görme üzerine yapılan linç girişimleri. Benim aklıma bu geliyor. Yani işte sen bunu takip ediyorsun, aa sen varoşsun, sen beyinsizsin, sen hiçbir işe yaramazsın. İşte mesela burada eleştirdikleri bir sürü insan var. Özellikle isim vererek eleştirdikleri bazı insanlar var. Ve bu insanların hepsi genç, kendilerine bir hayat kurmayı denemişler. En azından böyle bir girişimleri olmuş. Bunu görüyoruz. Aslında bakacak olursanız belki de takdir toplaması gereken, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan, kendince bir şeyler yapmaya çalışan, dünya trendlerini yakalamaya çalışan, hayatına bir anlam katmaya çalışan, aynı zamanda para kazanmaya çalışan genç insanlar. Ama bunları eleştiren insanlar sanki kendileri hiç genç olmamış gibi, kendilerinin absürt zevkleri olmamış gibi veya absürt zevkleri tarafından yönlendirilmemişler gibi 31. Bu insanları sürekli olarak eleştirme hakkını kendilerinde buluyorlar. Zaten bu Ekşi Sözlüğün en iğrenç olayı yani. Herkes kendisini diğerlerinden daha üstün görerek, diğerlerinin üstüne basarak kendince bir statü yakalamaya çalışıyor. Ve burada da daha çok aşağıladıkları insanlar genellikle siteye girmeye bile uğraşmayan genç insanlar oluyor. Ve her nedense Türklerin Instagram'da kendisine bir para kazanmaya çalışan, reklam gelirleriyle geçinmeye çalışan ve bunun vergisini veren insanlara karşı tepkisi genellikle beleşçiler, bunlar boş yere para kazanıyor şeklinde oluyor. Ama artık şunun insanların kabullenmesi lazım. Dünyada her yerde ama her yerde artık internet reklamcılığı diye bir şey aldı başını yürüdü ve internet üzerinden reklam normal reklamlardan çok daha fazla etki sahibi olabiliyor. Televizyonda gördüğü reklamların sesini kısıp veya kanalı değiştirip başka şeyler izleyen insanlar Instagram'da gördükleri reklamları şöyle bir durup bakabiliyorlar. Ve bu çok büyük bir gelişme onlar açısından. O yüzden de bu konu hakkında para harcamaya da hazırlar. Ve onlar para harcamaya hazır oldukları sürece ve internette bu şekilde ilgi toplamayı beceren insanlar <laughs> olduğu sürece bu konunun önüne geçilemez. Kimleri izleyip kimleri izlemediğiniz size kalmış olabilir ama genellikle insanlara bu şekilde aşağılamayla, yargılamayla, hor görmeyle yaklaşan insanlara karşı ekstra dikkatli olmanız da gerekiyor. Bu da bir arkadaş tavsiyesi olsun. Bugün sadece bundan bahsedecektim. Pazartesi günü hırkanın çekilişi tamamen bitmiş olacak ve ben de size kimin kazandığını duyurmuş olacağım. O kişinin mutlaka yorumlarını kontrol etmesini istiyorum. Çünkü ben yorumlar üzerinden bu kişiye ulaşacağım bu sefer. Ki bunu herkes görebilsin. Kendinize iyi bakın. Çekiliş sonucuyla pazartesi günü görüşürüz. Ayrıca internetten para kazananları da aşağılamadan önce başka başka şekillerde para kazanan ve vergi kaçıran insanların peşine düşmenizi tavsiye ederim.